Servisi kullandılar. Simge, Cansu'nun pası. Zehra, Hande Baladın, Cansu, Tuğba, Eda. Müdahaleyi yapan Ebrar. Topu karşıladık, rakip alana Simge ile gönderdik. Şimdi Ebrar, Hande Baladın. Bunu da çıkarıyoruz Cansu'yla. Şimdi Enbice yüksek top. Simge karşıladı. Ebrar yetişti. Bunu da çıkarttık Simge ile. Hadi iyi savunma. Bongard. Bice. Hande çevirdi. Tuğba yükseltti. Ebrar. Ralli sürüyor. Bongard. Top taşıma olmaz mı? Simge. Topu gönderdik Zehra ile rakip yarı alana. Bongard. Sert smaç ve sayı. İşte bakın Ebrar burada zor topa elini soktu. Uzun bir ralli. Burada da çıkarttık topu. Sonrasında da ama sayıyı Hollanda aldı.